Değerli basın emekçileri ve değerli izleyenler, herkese merhaba. Ben Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi üyesi Doktor Alican Bahadır. Bugün pandemi bültenlerimizin yedincisini sunacağız. Biliyorsunuz pandeminin sınıfsal karakteri ortadayken ve pandemiden en fazla etkilenen gruplardan biri sağlık emekçileriyken biz de sağlık emekçilerinin durumlarını ve yapılan yanlış sağlık politikalarını bu pandemi bültenimizde sunmaya karar verdik. Pandemi döneminde atılmayan birçok adım nedeniyle çalışma alanlarımızdaki sorunlarımız katlanarak arttı. Hükümet ise yıllardır iktidarını ve siyasetini var ettiği sağlık alanındaki algının zarar görmemesini öncelikli tercih yaptı. Hükümetin tercihi toplum sağlığı yerine iktidarını var etmek olunca pandemi döneminde olmaması gereken birçok uygulama hayata geçirilirken uygulanması gereken adımlar ise ne yazık ki atılmadı. Bizler iş yerlerimizde yaşanan tüm sorunlara rağmen pandemiyle mücadele ederken özellikle vaka ve ölüm sayılarında gördüğümüz şeffaf olmayan yönetim tarzı, bilimselliği tartışmalı tedavi yöntemleri, gecikmeli uygulanan aşılama çalışmaları, popülist politikalar, söylemler ve uygulamalar maalesef pandemi sürecine zarar verdi. Biliyorsunuz Sağlık Bakanı'nın 23 Haziran'da TÜİK'in ölüm verilerini açıklamayı ertelemesinden itibaren yaptığı bir açıklama oldu. Bu açıklama salgın süresince salgından yaklaşık 50 bin insanımızı kaybettik. Salgın sebebiyle ertelenen sağlık hizmetleri sonucu yaşadığımız kayıp ise bundan çok daha büyük şeklindeydi. Sadece Sağlık Bakanı'nın bu açıklaması bile eleştirilerimizin haklılığını bir kez daha ortaya çıkarmış durumda. Burada ise yapılan yanlış sağlık politikaların bir görüntüsünü görüyoruz. Daha önceden de ilk pandemi bültenimizde fazladan ölümler konusunda bu slaytı göstermiştik. Mavi sütun Sağlık Bakanlığı'nın 15 Mart 2020 ile 31 Aralık 2020 tarihleri arasına ilişkin açıkladığı COVID-19'a bağlı ölüm sayısı.
Kırmızı sütun Türkiye nüfusunun %42,3'ünü oluşturan 20 ilde, belediyelerden aldığımız veriler bunlar. 15 Mart 2020 ile 31 Aralık 2020 tarihleri arasında son 3 yılın ortalamasına göre fazladan ölüm sayısı. Yeşil sütun ise aynı 20 ilin 15 Mart 2020 ile 31 Aralık 2020 tarihleri arasındaki fazladan ölüm sayısının Türkiye nüfusunun %100'üne yansıtılmış görüntüsü. Aradaki farkı herkes görebiliyor diye düşünüyorum. Ve bundan sonra bu gizlenmiş ölümleri nasıl açıklayabilecekleri de ayrı bir merak konusu. Sağlıkta Dönüşüm Programı ve şehir hastanelerinin toplum sağlığına zararlı olduğu defalarca tecrübe edilmişken iktidarın tırnak içerisinde pandemi mücadelesindeki başarısını Sağlıkta Dönüşüm Programı ve şehir hastaneleri gibi sağlık hizmetleri ile örtüşmeyen politikalarına bağlaması gelecek anlamında daha da kaygılanmamıza neden olmaktadır. Sağlık Bakanlığı hastanelerinde uzman hekim başına 2001 yılında 4813 başvuru oldu. 2019 yılında ise bu sayı 9171'e çıktı. Hemşire ebe başına ise 2001 yılında düşen 1725 başvuru 2019 yılında 2592'ye yükseldi. Yani sağlık çalışanlarının yıllar geçtikçe iş yoğunluğu arttı. Ama buna rağmen aldıklarımız ücretler gitgide eridi. Bu süreçte toplumun sağlığı da daha da kötüye gitti. Bu görsel için hem pandemi çalışma grubu üyemiz aynı zamanda SES Ankara Şube Eş Başkanı Kubilay Yalçınkaya'ya teşekkür ederiz. Görselde de görüldüğü gibi pandemi döneminde canımızı dişimize takarak çalışmamıza rağmen gelirlerimiz yoksulluk sınırının altına düştü ve yoksulluk sınırı artışına göre kaybımız aylık 500 liradan fazla. Türkiye'deki şu anki sağlık ortamına baktığımızda Sağlıkta Dönüşüm Programı ve şehir hastanelerinin sağlık hakkının gaspı olduğunu söyleyebiliriz. İktidar ise bu politikalarla pandemi döneminde mücadeleye zarar vermekteyken pandemi sonrasında da bu politikalara devam etmesi halinde toplum sağlığına pandemiden daha büyük ve kalıcı zarar vereceği açık.
Türkiye genelinde 13 şehir hastanesinin toplam hastane yataklarındaki payı %7'dir. 13 şehir hastanesi açılması ile şehir merkezinde ve daha ulaşılabilir olan 24 sağlık tesisi ve 11.000 üzerinde hastane yatağı kapatılmıştır. Gerçek bu şekilde açıkça ortadayken pandemi tırnak içerisinde başarısından bahsedilerek sağlık bütçesine hortumlayan şehir hastaneleri projesinin meşrulaştırılmaya çalışılması kaygımızın haklılığının bir diğer göstergesi oldu. Pandemi dönemi sağlık emekçilerinin ortak talepleri COVID-19'un meslek hastalığı sayılması, çalışma şartlarının düzeltilmesi, yoksulluk sınırı üstü maaş ödenmesi, ek gösterge talebinin karşılanması, yıpranma payının sağlık emek ve meslek örgütlerinin talebi doğrultusunda verilmesi, sağlıkta şiddete karşı etkin mücadele edilmesi iken iktidar sağlık bütçesinde yaşanan yıkım nedeniyle bu taleplerin hiçbirini karşılamadı. İktidar bu talepleri karşılamak yerine sağlık emekçilerine tırnak içerisinde izin, emeklilik ve istifa yasağı getirdi. Tüm dönemleri ve tüm sağlık emekçilerini kapsamayan, ekip anlayışına zarar veren, çalışma barışını bozan, performansa göre ödeme yöntemi uyguladı. Çalışma alanlarımızı hukuksuzluklarla gasp etti. Çalışma koşullarımızı kötü yönde değiştirdi. Ve ironik bir şekilde sağlıkçıların alkışlanması ve sağlıkçılara mektup yazılması yönünde halka çağrı yaptı. Tüm bu sorunlara, salgına yönelik taleplerimizin görülmemesine, salgını birlikte yönetelim çağrılarımıza Sağlık Bakanlığı sessiz kaldı, randevu taleplerimize ise ne yazık ki cevap vermedi. Ama biz her şeye rağmen tükendik, yaşamak ve yaşatmak istiyoruz. Çığlıklarımızla sağlık hizmetlerinin devamlılığını mesleğimize saygı ve topluma karşı sorumluluk duygusuyla sürdürdük. Evet, yürütülen sağlık politikaları, sağlık hizmetlerinin bütünlüklü yürütülmesini, özellikle birinci basamağın tam kapasiteyle toplum sağlığı için çalışmasını engellemekte, sağlığa ayrılan bütçenin toplum sağlığına aykırı kullanılmasına neden olmakta, sağlık emekçilerinin çalışma barışını bozmakta, sağlık emekçilerinin aidiyetini etkilemekte, mesleğine yabancılaştırmakta, sağlık emekçileri ile yurttaşları karşı karşıya getirmekte, emeğimizin daha fazla sömürülmesine ve taleplerimizin karşılanmamasına neden olmaktadır. Ve biz iktidara bir kez daha çağrı yapıyoruz. Sağlık emekçilerinin talebi toplum sağlığına yönelik taleplerdir. Toplum sağlığına zarar vermekten vazgeçin. Bu politikalarda ısrarınız toplum sağlığına pandemiden daha fazla zarar verecektir.
Evet. Teşekkür ederim. Aramızda sağlık, emek ve meslek örgütlerinden arkadaşlarımız var. Kubilay Yalçınkaya, Ali İpekli burada. Ayrıca Merkez Konseyi üyelerimiz Şebnem Korur, Vedat Bulut aramızda. Ankara Tabip Odası Başkanımız Ali Karakoç aramızda. Söz almak isteyen olursa ben söz verebilirim. Kubilay Hocam, siz söz almak ister misiniz?
Yani şu vurguyu yapmak istiyoruz. Biz tabii sağlık, emek ve meslek örgütleri olarak bugün de yaptığımız açıklamanın benzerini alanda onlarca kez ifade ettik. Yalnız gelinen noktada şunu görmekteyiz biz. Sorunlarımız evet var. Çok ciddi sorunlarımız var ancak sorunlarımızın muhatabı yok maalesef. Ve şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Biliyorsunuz Sağlık Bakanı Koca, Dünya Sağlık Örgütü'ne ait dergide sağlık iş gücünün finanse edilmesi ve korunması başlığıyla başyazı yayınlandı. Bizler için o yazıda iki önemli vurgu vardı. Bunlardan bir tanesi dünya genelinde sağlık iş gücüne eksikliğin 18 milyon olduğunu vurguladı. Bizim de Türkiye için vurguladığımız bir eksiklik sağlık istihdamına ilişkin. İkincisi de 84 ülkede elverişsiz çalışma şartları nedeniyle sağlık emekçilerinin grev ve protestoların gerçekleştiğini vurguladı. Ve dünya ülkelerine şu çağrıyı yaptı. Sağlık emekçilerinin sorunlarını çözerek pandemiyle mücadele edebilirsiniz dedi. Aslında bizim içinde bulunduğumuz çıkmazın da bir göstergesi bu. Dünya ülkelerine bu çağrıyı yapan Sağlık Bakanı maalesef değil bizim taleplerimizi karşılamak, görüşme talebimizi bile bugüne kadar karşılamadı. Bu da içinde bulunduğumuz sorunların çözümü noktasındaki çıkmaza bir işaret aslında. Tüm katılımcılara destekleri nedeniyle teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ayrıca bu bültene en fazla katkı verenlerden biri sizdiniz. Başka söz almak isteyen var mı acaba? Ali abi siz.
Hocam ben söz alabilir miyim?
Buyurun hocam.
Öncelikle ağzınıza sağlık, ellerinize sağlık. Gerçekten pandemi döneminde sağlık emekçileri ciddi hak kayıplarına uğradılar. Bunları tek tek vurguladınız. Kubilay'ın da söylediği gibi Ankara'da yerelde sağlık meslek emek örgütleri yaptığınız açıklamaya dair birkaç sefer alanlarda sesimizi dile getirmek istedik. Sağlık Bakanlığı'na taleplerimizle ilgili dilekçe verdiğimizde muhatap bulamadık. Ve ne yazık ki Ankara'da güvenlik güçleri farklı bir hukuk uygulayarak zor kullanıyorlar bize karşı. Şunu da vurgulamak istiyorum. OECD ülkeleri içinde sağlık emek gücünün en düşük oran olarak en düşük olan ülkelerden bir tanesiyiz. Ekonomik yani ücretlerimizin en düşük olduğu ülkelerden yine bir tanesiyiz. Buna rağmen ürettiğimiz iş çok daha fazla. Ne demek? Günlük olarak ya da bir yıl içinde bizim ülkemizde sağlık kuruluşlarına başvuran yurttaş sayısı çok daha fazla. Bu sayımızın eksikliğine, yetersiz sağlık emek gücünün istihdamına rağmen çok daha fazla çalışıyoruz, çok daha yoğun çalışıyoruz. Bunların hepsi yetmezmiş gibi 2019 yılında güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması anayasaya aykırı olarak kaldırılmıştı ama geldiğimiz noktada ne yazık ki meclisten yeniden geçti. Yeniden bu güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması sağlık emekçilerinin üzerinde bir demokrasi kılıcı gibi sürekli sallandırılıyor. Buna yönelik son dönemde de arkadaşlarımıza gelen bildiriler var. Onlarla ilgili yine sıkıntılar yaşıyoruz. Buradan tekrar çağrı yapmak istiyoruz. Pandemi döneminde bu kadar sağlık emekçisini, sağlık emek gücüne ihtiyaç olduğu bir dönemde Sağlık Bakanlığı'nın bu uygulamaları tamamen gerçekten bahsettiğiniz gibi toplum sağlığını görmemezlikten gelen bir durum. Bunu da ben vurgulamak istedim. Tekrar çağrımızdır. Sağlık emek gücünü üzerindeki baskıların kaldırılmasını istiyoruz. Teşekkür ederim. Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Tabii ki sağlık emekçilerinin pandemide iş yoğunluğu çok arttı. Ama ne yazık ki sağlık emekçileri sadece bu iş yoğunluğuyla mücadele etmiyor. Ayrıca yapılan hukuksuzluklarla da mücadele ediyor. İşte güvenlik soruşturmalarından daha önce olumsuz almış ve kazandığı davalarla görevine başlayan arkadaşlarımıza yapılan bu haksızlıklar da bunun bir görüntüsü. Aramıza Gamze Burcu Gül katıldı Ankara Diş Hekimleri Odası'ndan. Ona da hoş geldin diyelim. Başka söz almak isteyen var mı acaba? Sanırım yok. Ben bu bültene katkı sunan Pandemi Çalışma Grubu üyeleri ve Merkez Konseyi üyeleri başta olmak üzere herkese teşekkür ederek bu bülteni sonlandırıyorum. Herkese mutlu ve sağlıklı günler diliyorum.